Dipteyim, sondayım, depresyondayım. Yalvarırım gel de kurtar. Yalvarsanız da gelip kurtaracak kimse yok. Herkes aynı durumda, herkes aynı mod. Yarı yaşında bir kadınla ilişkisi olan bir beyefendinin öyküsü. Ama bu beyefendi evli. Eşimden sıkıldım. O kadını da çok özlüyorum. Ne yapabilirim? Şunu düşünüyorum. Ya elimdeki alternatifi değerlendirsem. Dışarıda bir arayış var. Tabii paranın da etkisi var. Çünkü insanlar artık kazanç miktarı yükseldikçe farklı araçlara geçiyormuş. Hani derler ya <laughs> çok verip azdırma, azdırma pozisyonuna dönüyor demek ki. Genelde yaşını reddetme olayına dönüyor bu iş. Yaşınızı reddediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben genç hissediyorum kendimi. elli dört yaşında değilim. Genç hissediyorum. Seksüel gücüm de var. E buna katkı sağlayacak piyasada artık öyle malzemeler var ki her şekilde Allah Allah kara kuvvetleri taarruza geçiyoruz. <laughs> Bu malzemeler de bol. Bana ne önerirsiniz sorusuna gelince ben seks uzmanı değilim. <laughs> Sosyal danışman değilim. Sanatçıya soru soruyorsunuz. Bir tık da diğer insanlara göre farklı olur. Sanatçılar, Stanley Kubrick öyle demiş. Suçlular, sanatçılar da hayatı olduğu gibi kabul etmiyor. Öyle düşünerekten o yolla ben size cevap vereceğim. Hayatı olduğu gibi kabul etmeyenlerden. Mahalledekiler gibi tutup da aa ne kadar ayıp ya da işte erkektir döner ya yapardır. Ben böyle bakmıyorum tabii ki. Bununla ilgili de bir video yapmıştım, onu da söyleyeyim. Azgın teke sendromu diye. Erkekler belirli bir yaştan sonra genç kadın peşine düşüyorlar. Genç kadın da onları aslında ölümsüzlüğü temsil ediyor. Bilinç altında ölümsüzlüğü simgeliyor. Bazı erkeklerde bu var. Bu düşüncenin de temelinde yatan ölüm korkusu. Var olma, hayatta kalma, kabullenmek. Eskiden beri bize hep derler ki erkekler sadece cinsel organlarıyla <laughs> düşünür. Bu çok haksızlık oluyor aslında. Bu doğru bir yaklaşım değil. Ben bunu kabul etmiyorum tabii ki. <laughs> Küçük çocuk görmüştüm. Geçenlerde görmüştüm. Çocuk banyoya gidecek. Annesi çağırıyor çocuğu. Çocuk pipisine ip bağlamış geziyordu mesela. <laughs> Çok komiğime gitmişti. <laughs> Temelinde baktığım zaman kendisini güden kendi değil aslında. <laughs> Bunu simgeleyen bir çocuktu. Keşke fotoğrafını çekebilseydim. Burada da aynı cinsel organ bir simge, hayata bakış açınızla alakalı değil. Ölüm korkusunun simgesi.
Karşınızdaki genç de ab-ı hayat denilen ölümsüzlük simgesi. Genç insan ve onunla yaşamak. Ama şöyle bir şey de var. Evli olan kadınlar çocuk doğurduktan sonra hani klasik bir şey var ya, kendilerini salıyorlar, bırakıyorlar. Ondan sonra adam başkasına gidince vah tüh diyorlar. Ama böyle baktığın zaman da senin zevkin kadını kuluçka makinesi haline çevirmiş. Arkadaş dört tane çocuk dört bölsün kadına. Bu kadın sana nasıl cinsellik versin? Her seferinde bu kadın lohusa yatağında ya <laughs> dört çocuk. Siz şöyle bir şey istiyorsunuz. Mutfağıma baksın, yatağıma baksın, çocuklarımı büyütsün, yemeğini pişirsin. Çok zor bunlar. Öbür genç kadına gelince evli erkeklere kancayı takan bazı kadınlar. Evli bir erkekle birlikte olup daha sonrasında aslında ev, adamla evlenmek değil niyeti. Adamı karısından ayırıp ama yine bekar hayat yaşamak, evlenmek değil niyeti. Karısından ayıracak ama diyecek ki ben bir evli erkekle birlikte değilim. Bu kadın da bunu yapmak istemiş. Karını anlatacağım beraber olduğumuzu. Sen zaten bu evli olduğunu bilerek birlikte oldun. Sonradan niye cozutuyorlar bilmiyorum. Ben bunu bağlarım. Arada yaş farkı da var kadınla. Biri elli bir yaşında, biri yirmi altı. Yaş sadece bir rakamdır. Bazı insanlar var ki elli kere katlar o yirmi yaşı, otuz yaşı ne fark ediyor ki? Ben buna inanmıyorum. Bu bir teselli sözleri değil. Aslında gerçeklerden bahsediyorum. Ne kadınlar ne erkekler var. Boş versenize, yaş nedir? Yaşlanmak zorundayız, doğa yasası. Yaşlılık beyinde başlar. Bu demek değildir ki yaşlandım artık her tarafım pörsüdü. <laughs> Ben artık hiçbir şey yapamam. Neden genç biriyle yapmak zorundasınız? Duygularımız çok karışık bizim. Gerçekten çok karışık. Bir taraftan vefa duygularımız olmalı diyoruz. Bir tarafta arzularımız, şehvetimiz, ihtiraslarımız var. İşte genç biriyle birlikte olmak. Vefa duygusu size çocuklar doğurmuş, sizin her türlü bakımınızı üstlenmiş, ilgilenmiş bir kadına karşı duyacağınız vefa duygusu. Diğerinde bir şehvet duygusu. Yani bununla beraber karma karışık duygular içerisinde oluyoruz dediğim bu. Toplum içerisinde de saygın bir yer olur. Evli insan öyle gör, görünüyor. İçi, içini bilmezsiniz belki ama önemli olan dıştan görüntüsü ve insanlarda uyandırdığı saygı. Evlilik böyle bir şey. O kişinin evliliğini sonlandırması, genç bir kadın için bunu yaşayan ünlüler var biliyorsunuz. Toplumda biraz da sıkıntı yaratıyor. İşte insanların gözünde herkes bir şeyler yapmak istiyor da aslında bu tarz bir şeyler. Ama hoş karşılanmıyor. Neden duygularımıza ya da arzularımıza gem vurmuyoruz diye hoş karşılanmıyor. Biz istiyoruz ki insan olarak bizi insan yapan değerler, peşinde koştuğumuz arzularımız, şehvetimiz değil.
Bizim diğer insanlara duyduğumuz vefa duygusu, dürüstlük ya da o, o insanın parası bitti, kadın terk etti. Bak işte öbür kadın böyle değildi, bu böyle değildi. Hani burada bir ahde vefa duygusunun olması gerektiğini insanlar sürekli yüzümüze yüzümüze çarpar. Bir taraftan da evet zaman geçiyor, ben dünyaya neye geldim diye düşünüyorsunuz. İstediğim şeyleri yapamadıktan sonra, neden para sahibiyim ki o zaman istediğim şeyleri yapamadıktan sonra? Hep birileri için mi yaşamak zorundayım? Toplum için mi yaşamak zorundayım? Çocuklarım için mi? Eşim için mi yaşamak zorundayım? Burada birazcık bencillik oluyor bu düşünce. Böyle yaşamak mı zorundayım? Şöyle bencillik oluyor. Tabii ki değilsiniz. Ama her şeyin yolu yöntemi var. Siz istiyorsunuz ki hem karnım doysun hem pastam dursun. Hem hatun olsun hem de öbürü olsun. Suçlarlar kadınlar işte. Benim hatun da tamamen anneliğe soyunduğu için beni ihmal etti. Dört çocuğu var ya kadının. Beş çocuğu oldu. Beş çocuğa sahip şu anda. Siz de dahil. Anaçlık duygusu daha ağır basmaya başlıyor. Erkek de çocuğu oluyor ya. Çocuğu. Onun gözünde. Orada cinsellik bitiyor. Tamam, size o konuda da hak veriyorum. İnsanların bakış açıları zihinlerinde hapsolmuş aslında. Zihnini değiştirmekle alakalı. Şimdi sen onu sürekli anne olarak görebilirsin. Karşındaki insanı da genç olduğu için cinsel obje olarak görebilirsin. Buradaki yapacağınız aldatmak yerine eşinizle yatak ilişkisini güçlendirmek. Bazıları diyecek ya artık bu saatten sonra zor. Neden zor olsun? Denemedin ki, bilemezsin. Konuşabilir. Ben zannetmiyorum ki o kadın da bunları anlayamayacak biri olsun. Bir şeyler yapabilirsiniz. Un var, yağ var, şeker var. <laughs> Neden helva yapmıyoruz? O kadınsa o da kadın. Onun da duyguları var. Sadece gençliği değil ki, ben çok güzel zamanlar geçirdim. Ama siz öbür kadına da cinsel obje olarak bakıyorsunuz. Bir hayatı paylaşacağınız biri olarak bakmıyorsunuz ki. Bir de bana diyorsun ki ev satın alacaktım onun için. Ne bu böyle? Cinsellik için ev satın alıyorsun. Ay bu direkt söylüyorum. <laughs> Ben yalan mı söyleyeceğim? Cinsellik için ev alıyorsun. Evde de tabii vakit geçmiyor. Çünkü bir şey yok. Karımdan da sıkıldım dediğinize göre aklınıza sürekli o insanla birlikteliğiniz geliyor. Sadece bir arzu. Başka hiçbir şey değil. E, evde insanın başına her şey <laughs> gelebilir. Geçen de bir arkadaş diyor ki benim oğlan da diyor evde durmadan <laughs> mastürbasyon yapıyor. <laughs> Ergen oğlu için söylüyor. <laughs> Ay sıkıldım diyor ya diyor. <laughs> Eve kapatırsan olacağı bu.
Son zamanlarda şiddet de çok arttı biliyorsunuz. Ev hayatı, ev hali malum. Bununla ilgili de bir paylaşım yapmıştım. Geçelim onu. Siz evde canınız sıkılıyor, aklınıza sevgiliniz geliyor. Bunu eşinizle de yapabilirsiniz. Her şeye yeniden başlayabilirsiniz. Daha yakınlaşabilirsiniz. İletişiminizi kuvvetlendirebilirsiniz. Burada siz sadece genç birini buldum diye egonuzu tatmin etmeye çalışıyorsunuz. Ölüm korkusunu yenmeye çalışıyorsunuz. Paranın da etkisi var. Variyetin gözüküyor olsun. Hmm, ben bu parayla birçok şey yapmalıyım. Hmm, neler yapmalıyım? Genç kadınlar bulmalıyım. Yatmalıyım, kalkmalıyım. Hayat bundan ibaret değil. Size yıllarını vermiş bir insan var karşınızda. Sonuçta boşayamayacaksınız. Boşamak da istemediğiniz görünüyor. Ne yerden ne serden geçiyorsunuz. Bu da hoş değil. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık. Helal olsun al yanaktan öptüm. El uzatıp gonca gülü derdim. İnce belini, tatlı dilini seveyim. Kırılsın kollarım saramıyorum.